Aa, Vahap Bey hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Vahap mı? Yanınızda mı?
Hı.
İyi, tamam. Ee, hoca yok mu?
Gördüğünüz gibi yok Vahap Bey.
Bugün gelmedi mi hiç?
Geldi ama nerede olduğu tam olarak bilinemiyor. Ne yazık ki.
Ha, anladım. Peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ha, e, Emre Hocam, e, bir gelir misiniz? Size bir şey soracağım da.
Tabii Vahap Bey. Buyurun Vahap Bey.
<clears throat> Emre Hocam, bu Hekimoğlu neyin peşinde? Anlat bakalım.
Anlatacak hiçbir şey yok Vahap Bey.
Yapmayın, anlatacak her zaman bir şey vardır. Yani neyine güvendi de sabote etti konuşmayı? Ha? Bunun bir, kesin bir planı vardır. Sen biliyorsundur, anlat. Evet Emre Hoca, seni dinliyorum, anlat.
Dediğim gibi Vahap Bey, anlatacak hiçbir şey yok. Belki farkında değilsiniz ama Zeynep Hoca gitti. Yani istediğiniz gibi departman bir kişi eksildi. Oklar artık Hekimoğlu'nun üzerine çevrildi. Yani artık birbirimize ihtiyacımız kalmadı.
Hmm. Ne yani diyorsun ki bu kadarla yetinin siz de, öyle mi ya?
Ben olsam öyle yapardım diyorum.
<laughs> Siz gençler ne kadar çabuk teslim oluyorsunuz ya.
Anlamadınız galiba Vahap Bey. Durumun teslim olmakla bir ilgisi yok. Artık birbirimize yardım etmeyeceğiz diyorum.
Ha, öyle diyorsun. Yani ispiyon yok. Köstebeklik bitti diyorsun. Anladım. E tabii Zeynep işten çıkınca ha? Kendi yerini garantiye aldın değil mi sen de?
Tam aksine. Ok yaydan çıktı, her şey birbirine girdi.
Hmm.
Evet, işimi kaybetmekten korkuyordum. O yüzden size yardım ettim. Zaten mantıklı olan buydu. Ama aynı zamanda mantıksızmış da. Ama tabii bu sizi ilgilendirmez. Sizi ilgilendiren tek bir şey var Vahap Bey. Artık benim size ihtiyacım yok. Yani dolayısıyla sizin de bana.
Anladım. Peki ben sana son kez seni ilgilendiren bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki.
Adımlarına dikkat et, olur mu bundan sonra? Tavsiye.
Kolay gelsin.
Sana da.
Ne diyor?
Hiç.
Ne demek hiç? Niye çağırmış seni dışarı?
Boş boş konuştu işte ya. Niye çağıracak?
Yüzün niye gülüyor peki anlamadım.
Üstümden bir ağırlık kalktı da ondandır.
Ben yemek yiyeceğim, geliyor musun?
Geleyim tribal enfeksiyon. Geleyim.
Zeynep gitmiş. Daha neyin derdinde bu Vahap? İlla kan davasına mı çevirecek meseleyi?
Rezil olmayı Ateş'in yanına bırakmayacaktır. Orası kesin.
Ateşle uğraşınca ne gelecek başına gördü. Adamın iş hayatını bitiriyor diye. Tamam o da uzatmasın işte. Zeynep de yetinsin.
Zeynep de durduk yere işini kaybetti. İnsanların hayatlarıyla oynamak bu kadar kolay olmamalı, öyle değil mi?
Sen bu konuda kendini suçlu hissetmiyorsun umarım.
Suçluyum ama.
Değilsin. Eğer Ateş Vahap'ın istediği konuşmayı yapsaydı Zeynep işinden olmazdı. Seninle alakası yok.
Ee, Zeynep Hoca yok mu?
Cevap verseydin ya.
Bak emin ol ben senden daha çok üzülüyorum Zeynep'in gitmesine. O yüzden üzerime gelme artık.
O kadar üzülseydin Hekimoğlu'na bir şey söylerdin.
Bu arada Vahap'a her şeyi Emre taşıyorken Zeynep'in işten olması çok adaletsiz değil mi?
Afiyet olsun.
Size de. Otursanıza.
Bölmeyelim.
Yok yok hayır.
Afiyet olsun. Ateş Hoca yok mu?
İnanmazsınız ama kendisi yine kayıp.
Ay. Ben de size bakıyorum. Konuşma. Değil mi? Konuşma olmadı. Farkındayım, istediğimiz gibi gelişmedi. Aslında şey konuşmuştuk ya. Yani ya konuşmayı yaparsın ya da ekibinden birini çıkarırsın. Diyorum ki o zaman ben bizim ekipten Zeynep'i...
Yarın sabah istifa mektubunla birlikte odamda olmanı istiyorum. Herkesin içinde benden özür dileyeceksin. Adam gibi itibarımı iade edeceksin. Yoksa seni bitiririm. Değer verdiğin ne varsa bir bir elinden alırım. Haberin olsun.
Yani ödeşmedik mi o zaman? E Zeynep o zaman hiç ayrılmasaydı işten. Ne yapalım, çağıralım geri mi gelsin?
İpek Hanım, sizden bir ricam olacak. Yarın için bir yönetim kurulu toplantısı organize eder misiniz lütfen?
Tamam edelim de konumuz ne Vahap Bey? Niye toplanıyoruz?
Ateş Hekimoğlu'nun kovulması. Bence geç bile kaldık değil mi? Teşekkür ederim.
Erken doğum riski azalıyor gibi görünüyor şu anda. Hastanın sancıları azaldı. Eskisi gibi periyodik gelmiyor artık.
Hocam sizi ofiste görmek ne kadar güzel. Vahap Bey buldu mu sizi sonunda?
Hmm, muhabbetimizi de ettik bir güzel. Ya Zeynep'in gitmesi çok kötü oldu. Keşke engel olsaydım. Tomurcuk çayının yerini bir o biliyordu.
Dediğim gibi hocam preeklemsi. M R ve anjiyodan hasta strese girdi. Doğum stres yüzünden başladı.
Buldum. O kadar da gerek yokmuş Zeynep'e canım.
Miyasteni olamaz mı?
Sanmam. Kas güçsüzlüğü yoktur.
Evet ama boğuluyordu, yutkunamadı bile. Bu da bize en azından yutkunma kaslarının güçsüzlüğünü gösterir.
Ne takıldı boğazına?
Yediği yemek. Bu arada ayrıyeten kas güçsüzlüğü preeklamsinin bir belirtisi değil.
Aa, sesim gelmiyor herhalde. Ne takıldı boğazına?
Ayva kompostosu ama bunun bir önemi yok ki. Yani yutkunamaması kas güçsüzlüğü olduğunu gösteriyor.
Yani pişmiş, yumuşacık bir ayva parçasıyla mı boğulacaktı? Kılçıklarını çıkarmayı unuttu herhalde. Bu kas güçsüzlüğünden farklı bir şey. Endoskopi yaptınız mı?
Yani yemek borusunu tıkayan bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Konuşmamız lazım.
Aha. Konuşmamız lazım. Çok sakat bir cümle. Galiba boşanıyoruz Orhan hocanızla. Hakkınızı helal edin çocuklar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.